Merhabalar, ben Mustafa Balbay. Sizlerle bugün on dört Kasım iki bin yirmi bir Pazar günü Cumhuriyet Gazetesi'ne yayımlanan gündem başlıklı, e, köşe yazımı paylaşmak istiyorum. Bu halk seni unutur mu? on dokuz yılda bir kuşaklık zaman diliminde memleketi o hale getirdin ki seni unutmak mümkün değil. Geldin on yıla kalmadan Türkiye'yi A B'ye sokacaktın. Soka soka gri listeye soktun. Şimdi işini en iyi yapan iş insanına bile yurt dışında gri listelik işi olabilir muamelesi yapılıyor. Geldin tez zamanda Türkiye'yi dünyanın en iyi on ülkesinden biri yapacağım dedin. Şimdi pek çok bakımdan son on ülke arasındayız. Enflasyon, faiz, gelir uçurumu, Türk lirasının değer kaybı birbiriyle yarışıyor. Geldin, Cumhuriyet'in tüm birikimlerini satmaya giriştin. Halka bunu daha büyüklerini yapacağız diye anlattın. Yenisini yapmak bir yana sattığın kurumların içini boşalttılar, geri getirdiler. Borcunu da yine milletin sırtına yüklediler. Dünyadan Türkiye'ye on dokuz yılda bir trilyon dolar girdi. Ama üç trilyon dolar çıktı. Bu halk seni unutur mu? Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyaya örnek olmuş, Birleşmiş Milletler'in duvarına kazınmış, yurtta barış, dünyada barış sözünü yurtta batış, dünyada batışa çevirdin. Etrafımızdaki neredeyse bütün ülkeleri Türkiye'ye karşı birleştirdin. Rusya kuzey komşumuzdu. Şimdi güney komşumuzda yaptın. A B D Yunanistan'da sana karşı üs kuruyor. İran'la anlaşmış dört yüz bin Afgan'ı Türkiye'ye sokuyor. A B D'yi de Batı ve Doğu komşumuz yaptın. Ülkenin yüz akı kamu bankalarını A B D'de, Almanya'da para aklayan, yasa dışı işler yapan kurumlar iddiasıyla soruşturma dosyalarına kattın. Cumhuriyet tarihinde ilk kez kamu bankalarımız yurt dışında yargılanıyor. Suriye'de on yıl önce sabah çıktık mı akşam namazında Şam'dayız dedin. Şimdi Türkiye Suriye'ye değil, Suriyeliler Türkiye'ye girdi. Güney komşun Rusya, ben operasyonlar yapacağım ama sen giremezsin diyor. Esad'ı devirip şampiyon olacaktın, Şam piyonu oldun. Bütün bunlardan sonra dünya beşten büyük ama senden küçük, öyle mi? Senin sarayda bakanlar ve sana bak, saraya bakanlar kurulu ile yaptığın toplantılarda duymak istediklerini sana söylüyorlar.
Ülkenin senden beslenen yüzde ellisi İsviçre, İsviçre gibi yaşıyor. Yüzde kırkı Uganda'ya rahmet okutacak kadar yoksul. Öteki yüzde kırkı batıp çıkıyor. Öyle bir sistem kurdun ki fakirden alıp zengine veriyorsun. Zengin daha zengin, fakir daha fakir. Sonra da çıkıp her şey yolunda abartıyorlar diyorsun. TÜİK diye bir rakamları ayarlama enstitüsü kurmuşsun. Başına atadıkların soruyor sana. Efendim, bu ay enflasyon rakamınızı nasıl alırsınız? Halk bir cüzdana bakıyor, bir ekrana. Aradaki farkı gören bu halk seni unutur mu? İstifa hakkını bile kullanamayan, beyinleri kelepçeli, vicdanları mühürlü, liyakatın değil riyakatın egemen olduğu kadrolar yarattın. Halkımızın bellek sorunu olduğunu düşünebilirsin. Toplumsal hafızanın üç aylık olması üzerine plan yapabilirsin ama halk pek çok şeyi unutur, bu yaptıklarını unutmaz. Ha, yeni kuşakları da uşak sanma. Bütün bunlardan sonra sen de unutma ki bu halk soğukta tir tir titriyorsa artık senin karşında titremez. Bu halk peyniri gramla, meyveyi sayıyla almaya başlamışsa artık seni saymaz. Bu halk cüzdanına bakıp paranın suyunu çektiğini görüyorsa artık seni çekmez. Bu halk her şeyi ithal edip hala yerli ve milli edebiyat yaptığını duyarsa önce sandık der, sandıkta da usandık der. Bu halk iki ay yaş diye başlayıp her fırsatta Atatürk'e hakaret edenlere değer verdiğini görürse Anıtkabir'i yanıt kabir yapar.